Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Toyota Yaris'in silecek işleyişi hakkında bir video çekmeye karar verdim. Ee, bildiğiniz üzere veya bilmediğiniz üzere Yaris'lerde tek bir silecek mevcut. Gördüğünüz gibi sadece bu. Evet, bu camı silen tek bir silecek var. İki süpürge yok. Tek süpürge mevcut ve bu sileceğimizin özelliklerinden birisi de su püskürtme fıskiyesinin kaputta değil de sileceğin üzerinde olması. Evet, çok büyük bir farklılık. Pek çok markada böyle değil. Genelde ya kaputtadır ya da sileceğin altına doğru gizlenmiştir. Ancak Toyota Yaris'lerde tam şurada, şurada bakın, şurayı görebiliyor muyuz acaba arkadaşlar? Tam orada duruyor. İsterseniz size göstereyim. Çok da güzel bir silme performansı var. Bakın gördüğünüz gibi. Eski kasa Mercedes E serileri iki yüz on kasa kedi göz olarak geçenlerdeki gibi bir sistem kullanılmış bu araçta da. Performansı güzel. Yağmurlu havalarda gayet iyi siliyor. Büyük bir süpürge sahibi olduğu için herhangi bir net silmeme, doğru silmeme gibi bir sıkıntısı yok. Aracımız da yeni olduğu için süpürgesi de çok yeni tabii ki. Gördüğünüz gibi hiçbir iz bırakmıyor. Gayet güzel, net siliyor ama bir sıcak gördüm mü bu sileceklerin de ömrü mutlaka bitecektir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.